30. sorumuz, aşağıdakilerden hangisi Cumhurbaşkanının görevlerinden değildir? Cumhurbaşkanının bir sürü görevi var. Soruyu çözdükten sonra çözümünde bunların hepsini vereceğim. Ve bunların özellikle anayasada geçen görevleri çok önemli. Soru olarak da genelde anayasada yer alan görevleri yer alır. Anayasada yer alan görevlerinin haricinde de görevleri var tabii ki Cumhurbaşkanı'nın. Ancak biz özellikle anayasada yer alan, anayasanın 104. maddesinde yer alan görevlerine bakacağız. Öncelikle Cumhurbaşkanı milletler arası antlaşmaları onaylamak dediğimiz kavram doğru. Burada birbirine karışabilecek iki durum var. Milletler arası antlaşmaları onaylamak Cumhurbaşkanı'nın görevi. Milletler arası antlaşmaların onaylanmasını uygun bulmak da TBMM'nin görevi. Yani o onaylanmasını uygun bulma kanunu dediğimiz kanunla yaptığı işlerden de biliyorsunuz. Bunun ikisini birbirine karıştırmayalım. Milletler arası antlaşmaları Cumhurbaşkanı onaylıyor. Bunu da bir kanunla TBMM uygun buluyor. Bunu karıştırmayalım. Yani A şıkkımızı eledik. Bu bir görev Cumhurbaşkanı'nın. Yönetmelik çıkarmak yine Cumhurbaşkanı'nın görevi. Herhangi bir kamu kurumunun yönetmelik çıkarabildiği gibi Cumhurbaşkanlığı da yönetmelik çıkarabiliyor. Genelkurmay Başkanı'nı atamak yine Cumhurbaşkanı'nın görevi. D şıkkında ve E şıkkında birinde Danıştay üyelerinin bir kısmını seçmek, diğerinde de Yargıtay üyelerinin bir kısmını seçmek diyor. Evet, D şıkkındaki ifade doğru. Danıştay üyelerinin 1/4'ünü Cumhurbaşkanı seçiyor. Ancak Yargıtay üyelerine Cumhurbaşkanı seçim yapmıyor. Yargıtay üyelerini HSYK seçiyor. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı E şıkkı. Şimdi Cumhurbaşkanı'nın görevlerine bakalım. Tabi burada biraz küçük yer alıyor. Küçük olduğu için ben özellikle bunları anayasanın 104. maddesinden aldım. Özellikle daha detaylı bakmak isteyenler için anayasanın 104. maddesini okumalarını tavsiye ediyorum. 104. maddede gerekli gördüğü takdirde yasama yılının ilk günü TBMM'de açılış konuşmasını yapmak birinci görevi. TBMM'yi gerektiğinde toplantıya çağırmak. Hızlıca üstünden geçmek istiyorum. Kanunları resmi gazetede yayınlamak veya yeniden görüşülmek üzere TBMM'ye geri göndermek. Anayasa değişikliklerine ilişkin yasaları gerekli gördüğü takdirde halk oyuna sunmak. Anayasa Mahkemesi'ne iptal davası açmak. Cumhurbaşkanı yardımcısı, bakanlar ve kamu üst yöneticilerini atamak ve görevlerine son vermek. Biliyorsunuz bunları da Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle yapıyor. Yabancı devletlere Türk devletinin temsilcilerini göndermek, Türkiye Cumhuriyeti'ne gönderilecek yabancı devlet temsilcilerini kabul etmek, milletler arası anlaşmaları onaylamak ve yayımlamak, uygun bulmak TBMM'nin görevi demiştik.
TBMM adına Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Başkomutanlığını temsil etmek, Genelkurmay Başkanlığı atamak, Milli Güvenlik Kurulu ve Yüksek Askeri Şura'ya yani YAŞ dediğimiz senede bir defa toplanan başkanlık etmek ve toplantıya çağırmak, Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkarmak. Tabii bir OHAL kararnameleri var. Bir de normal olağanüstü hal kararnameleri, bir de normal kararnameleri de bunlara ayrı ayrı bakacağız, sonra detaylarına gireceğiz. Sürekli hastalık, sakatlık ve kocama sebebiyle belirli kişilerin cezalarını hafifletmek ya da kaldırmak. Devlet Denetleme Kurulu'nun üyelerini ve başkanını atamak. YÖK üyeleri ve rektörleri seçmek. Anayasa Mahkemesi'ne 12 üye seçmek ve Hakimler ve Savcılar Kurulu'na 4 üye seçmek. Danıştay üyelerinin 1 bölü 4'ünü seçmek. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısını ve Yargıtay Cumhuriyet Başsavcı Vekilini seçmek. OHAL ilan etmek. Bütçe ve kesin hesap kanun teklifini TBMM'ye sunmak. İnsan Hakları Eşitlik Kurumu üyelerini seçmek. Gördüğünüz gibi birçok görevi var Cumhurbaşkanı'nın. Bunları dediğim gibi tekrar tekrar birçok yerde görebilirsiniz. Yani sadece Cumhurbaşkanı'nın görevidir değildir tarzı sorularda değil, herhangi karma olan sorularda da bunlar sık sık karşınıza çıkacak. O yüzden TBMM'nin görevleri ve Cumhurbaşkanı'nın görevleri çok önemli. Bunları farklı farklı yerlerde karşımıza çıkacak. Şimdilik bir değinmiş olduk. Daha sonra yine bunları hatırlatmak babında bununla ilgili sorular karşınıza çıkacak. Yargıtay üyeleri, yani sorumuzun doğru cevabı E şıkkı oldu. Yargıtay üyelerini çünkü HSYK seçiyor. Danıştay üyelerinin bir kısmını seçmek dediğimiz şık doğru oluyor. Çünkü Danıştay üyelerinin 1 bölü 4'ünü seçiyor. 3 bölü 4'ünü de yine HSYK seçiyor. Buradaki ayrıma dikkat edelim. Zaten Danıştay ve Yargıtay kurumlarımızı da ayrı ayrı ilerleyen sorularda inceleyeceğiz.